Her şeyin bir titreşimi vardır. Metallerin, suyun, hatta düşüncelerin bile. Peki ya bu titreşimleri evrenin derinliklerine göndermek mümkün olsaydı? Ben bugün size ışıkla nasıl mesaj gönderebileceğimizi anlatacağım. Ama bu sadece bir lazer parlaması değil. Bu fikir, gerçek bilimsel temellere dayanıyor. Her harfi bir dalga boyuna karşılık gelecek şekilde kodladığımızı düşünün. Tıpkı Morse kodunun sesli versiyonu gibi ama bu sefer ışığın frekansları konuşuyor. Her harf için ayrı bir frekans. Her kelime, bir renkler ve titreşimler senfonisi. Kaynağımız, yüksek hassasiyetli bir lazer. Ve mesajımız, bir gün uzaylı bir uygarlık tarafından çözülebilecek bir dilde yazılıyor. Bu projeyi geliştirirken aklımda hep şu vardı. Her şeyin bir sesi varsa, belki de ışığınki en yüksek seslidir. Ben bir bilim insanı değilim ama düşünen bir beynim var. Ve bu evrende, bir fikir bir gün her şeyi değiştirebilir. Abone olmayı, yorum yazmayı ve hayal kurmayı unutma. Ve son olarak, eğer bu projeyi beğendiysen ve gelecekteki projelerime fon sağlamak ya da üniversiteye giderken bana destek olmak istersen, destek linkim yorumlarda. Küçük bir destek bile büyük fark yaratabilir. Şimdiden çok teşekkür ederim.